Boğa ve yükselen boğalar merhabalar. yirmi sekiz Ağustos üç Eylül aralığının enerjilerinden bahsetmek istiyorum. Olumlu ve olumsuz. Öncelikle en önemli kısım. Size hep diyorum ya, gizli bir düşmanınız olabilir, bir hastalıkla ya da bir korkuyla yüzleşiyor olabilirsiniz. Evet, arkanızı iyi kollayın. Size zaman zaman böyle tavsiyelerde bulunmaya devam edeceğim. Birileri sizi aşağı çekmeye çalışıyor ya da siz kötü alışkanlıklarınızla kendinize zarar veriyor olabilirsiniz. Gizli düşmanınız kim? Siz misiniz? Negatif düşünceleriniz mi, yoksa gerçekten bir insan mı, ya da bir hastalık mı, ya da bir bağımlılık mı, ya da gizli bir ilişkinin içindesiniz, kurtulamıyorsunuz, o gizli ilişki mi sizin enerjinizi yerle bir ediyor? Gizli bir iş de olabilir bu. Lütfen kendinizi iyi çek edin derdi bizim İngilizce öğretmenimiz. Kendinizi çek edin. Bakın bakalım neymiş sizi aşağı çeken bu kötücül enerji. Evet, hafta başında da bu enerjiyle girdiniz haftaya. Gizli bir düşmanı bertaraf etmekle ilgili olabilirsiniz. Sizden özel bir ricam, sizi sevdiğim için lütfen sevgili boğalar pozitif tarafta kalmaya özen gösterin. Ortalığı kızıştıran, ateşe benzin döken taraf siz olmayın. Birileri sizi bir kötülüğün içine çekmeye çalışıyorsa da bu oyunlara gelmeyin. Lütfen sizden özel olarak ricam budur. Sizden özel olarak isteğim budur. Çünkü bu sert bir açı ve sene sonuna kadar, diğer yılın neredeyse başına kadar devam edecek. Ekim ayı çok sert geliyor. Kendinizi koruyun, değil mi? Evet, bunu söyledikten sonra yarın çok güzel bir gün. Dostlarınızdan destek alabilirsiniz. Dualarınızın kabul olduğunu görebilirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam Cuma gününü tamamen kendime, meditatif çalışmalara, dualara, ibadetlere ayırırım. Otururum, gerçekten isteklerime odaklanırım. Çünkü isteklerini elde etme konusunda en şanslı burçlardan birisi siz olacaksınız. Yarın lütfen bu konuya odaklanın. Beklediğiniz güzel bir haber gelebilir. Dualarınızın neticesini alabilirsiniz ama arkanızı kollamaya da devam edeceksiniz. Cumartesi günü de çok güzel bir açı kesinleşiyor. Merkür Jüpiter, Merkür Jüpiter <laughs> üçgeni. Tabii ki sevgili Hermes'ten özür diliyorum. Merkür Jüpiter üçgeni kesinleşiyor. Bu açı size bir hukuki konuda başarı getirebilir. Aşk hayatınızda bir başarı getirebilir. Ee, uzaklarda bir sevgiliniz varsa onunla buluşabilirsiniz. Medya, basın, yayın